Bazen öyle bir zaman geliyor ki şu an kalibrasyonumuz çalışıyor, ekranımız çalışıyor. Buraya basıyorsunuz, dışarı bir yere gidiyor. Buraya basıyorsunuz, dışarı bir yere gidiyor ve kalibrasyonu yapamıyorsunuz. O zaman şöyle yapıyorsunuz. F beş, F bir, F dört, F bir, F üç, F bir, F iki, F beş. Şekilde gördüğünüz gibi kalibrasyon ekranı açılıyor. Kalibrasyona bastınız. Ekranı kalibre etmeniz gerekiyor. Evetse F beşe basın diyor. F beşe basıyorsunuz ve ka-, kalibrasyon başlıyor. Gördüğünüz gibi kalibrasyonumuz tamamlandı.